Dikte ederek yeni bir etkinlik oluşturmak için etkinlik ekle düğmesine dokunun ve sonra dikte düğmesine dokunun. Etkinlik başlığını söyleyin. Şimdi takviminizin ekranında olacaksınız. Burada randevunuzun başlığını, tarihini ve saatini ayarlayabilir ve bir veya birkaç alarm saati ekleyebilirsiniz. Ayrıca bir açıklama ve etkinliğin yerini ve sıklığını da yapılandırabilirsiniz. Randevunuzun tarihini ayarlayın. Randevunuzun saatini ayarlayın. Uygulamanın etkinlik hakkında konuşacağı bildirim zamanını yapılandırın. Aynı etkinlik için birden fazla bildirim zamanı ekleyebilirsiniz. Kaydet düğmesine dokunun. Etkinlik oluşturuldu. Görmek için ana ekranda görüntüleyene kadar geri düğmesine dokunun.